Bir 50 milyar civarında bir ceza yedik. O önemli değil. Para önemli değil ama ya şu köpekler Allah aşkına ya. Şu köpekler şimdi nasıl bakılacak? Biz Pablo'ya şimdi tedavi yapıyoruz. Bize verilen cevap işte barınağın veterinerleri varmış da Pablo'yu. Peki biz bunu hak ettik yani, yapacak bir şey yok. Köpeklere bu kadar iyi bakmakla biz bunu hak ettik. Yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım? Devlete karşı gelemeyiz arkadaşlar. Adama dedim ki balık alacağım dedim. Dedim tamam, adam da şaşırdı, diyor ki nasıl yani köpeği alacaksın diyor. Adam bana başka balık vermek istiyor. Dedim yok dedim, bu olsun. Abi bak sen hani balık dedin ya, aha balık. Bak. Şimdi başkan yiyecek onu. Başkanı da şimdi göreceksin.
Sarıl tamam.
Çok gitme. Ha, sen bırak onu şimdi, bırak tamam ha, git yaklaş ona, yaklaş ona gel.
Yanına git korkma.
Ağır.
Efe bana bak.
Ağır.
Tamam git yanına, korkma.
<laughs> Git git bu tarafa doğru gel şimdi onunla.
İlerle biraz, bu tarafa git, korkma.
O tarafa korkma, bir şey yapmaz sana, bir şey yapmaz.
Artık üstünde değişecek zaten. Bilerek böyle giydiririm seni.
O ısıracak olsa ben seni sevdirir miyim ona?
Sana zarar gelmesini ister mi Recep amcan? Git. Sev. Bak.
En zararsız. Pablo diyor ne yapıyorsun Pablo, iyi misin?
Pablo.
İyi misin de konuş onunla da biraz. İyi misin de ona, iyi misin? Öyle kaçma kaçma, bir şey olmaz. İyi misin de ona? İyi misin?
Pablo.
İyi misin? Nasılsın?